Sağ taraf mı sol mu?
Hiç ben de bakmadım ki bu sefer kurallara.
Abi o da yok ki. Yok ki zaten. Bakacağım bir yer yok ki.
Var var bizim şey
Nasıl yok?
Var.
ee,
Sağ taraf School'dan.
Military'e kadar sağ taraf komple bizde çapraz iniyor.
Tamam, military bir de alsak olur mu? C'yi bir de alalım. Patigil'de şeyi alsın, Nova'yı alsın.
Biz Nova'yı alalım kanka. Biz Nova'yı alıyoruz.
Tamam. Biz C'yi alıyoruz.
Farm, Shelter.
Cem abi sıkıntı var mı sizin için?
Yasna bizde.
İstediğiniz yeri alın abi. Neresiydi? Military mi alıyorsunuz?
Biz military alıyoruz iki takım. C ve Nova olarak.
Tamam, Tamam. Tamam.
Ee, siz kafanıza göre
Nova, Nova.
Nova bizde abi.
Milita'yı alabilirsiniz.
Nova,
Prison, Milita.
Milita. Tamam, biz Milita'ya gidiyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam, siz Milita'ya geçin abi. Hem bizim köprüyü kollarsınız.
Tamam. Hadi ben çıktım yukarı. Şimdilik bir loot yapalım falan.
Rızalar da Polyana'ya atlayabilir aslında. Uçak iyi geçiyor.
Aynen tam oraya gidiyor.
Rıza Polyana'ya atlayın abi. B- bence yani benim fikrim.
Abi.
Geçiyorum takıma.
Burak abi devrettim abi sana atlatmayı.
Tamam ben uçak ben şu Discord'a geçeyim. Bizim takım geçin bir abi.
Bu arada bir takım dörde geçelim artık.
Aynen.
Tugay'ı alsana, çeksene Fatih yanına diyeceğim. Tugi takım bire geç, takım bire. Tugi'm.
Tugay Bey.
Tugi takım bire atabilecek, ben atamıyorum.
Tamam, geç, geç, tamamdır.
Tamam.
Geldim.
Beyler cümleten iyi akşamlar kargaşadan.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İnşallah muvaffak olduğumuz
Hayırlı akşamlar.
Yok, yok benim.
güzel bir maç olur. Ha?
Benim yetkim yok, odaya görmüyorum bile.
Odayı siktir et. Sen oyun içi konuşursun, onlar açarlar. Söyleriz şimdi. Sen Nova'ya atlıyorsun senin takımla. C bizim.
Biraz söylesene, Discord ismin Melih beş sıfır mı?
Evet, Melih Bey sıfır çekin abi.
Tamam ben halledip geliyorum.
Bura bizi geçen bu, bu Almanlar mı yenmişti, Ruslar mıydı?
Ben- Yok abi, Almanlar cacık, iki kere yendik biz. Ruslar sıkıntı.
Ha, doğru.
on altı kişi gezen bardolar.
Ruslar, Ruslar.
Bunlar biraz daha bireysel takılıyor. En fazla iki, iki takım takılıyorlar bizim gibi. Ama rotate yedikleri anda G G. Ama Miramar'da niyeyse bir şansları gülüyor. Miramar'da her seferinde bir maç kazanıyorlar. Yani hep üç bir bitiyor. Hep üç bir bitiyor bunlara karşı yani.
Ama ben şu arka tarafa doğru gidiyorum.
Tamam. Kafanıza göre dağılın. Bu arada konuşuruz silahları filan.
Tamamdır. Fişek buldum. Serbest mi fişek?
Fişek
Yasak bildiğim kadar. Serbest mi?
Hiçbir bilmiyorum.
Şeyde
Hemen buraya sorup geliyorum, hemen sorayım. Buğracığım fişek serbest miydi be?
Ozan Bey serbest değil mi?
Fişek serbest.
Evet.
Serbest serbest.
Tamam. Fişek serbest abi, yapıştırırız alana girince.
Nerede lan çatı? Ben bunların hiçbirini görmedim ha.
Kanka bu şey var ya, isimleri yazıyorlar, Nonolive işte yayıncıları koyuyorlar ya, orada o, o sayfaya, o resme tıklanabiliyor. O resme her zaman tıkladığın zaman yayın e, o turnuva hakkında bilgilerin olduğu sayfaya yönlendiriyor.
gördüm gördüm gördüm.
Bu arada fişek serbestmiş hakikaten.
Tamam, gördüm. Tamamdır, bir tane var bende. Alan dışıyız.
Ama işte at, keşke atlaydık diyeceğim. Kapanmadan Geçti.
A K bende.
Kanka anca bu şeyde atarız ya. School tarafında bir yerde.
Aynen.
Apıştırırız ya.
Sesi gelir öyle olunca işte.
Pochinki School her türlü.
Aynen.
Scope güzel çıkıyor da abi. Kasklı sıkıntı. Bu arada bir kişi avantajı çok önemli ya.
Top dört.
Çok şans.
Kask mı yok sende? Ne dedin? Burası sende kask mı yok?
Yok yok kask mask buldum da e, kişi avantajı diyorum önemli ya.
Yanlış mı anladım?
Bir kişi öndeyiz.
Ha anladım. Aynen aynen.
Yakaladığımızı patates edelim. İlk alan kapandığı zaman güzel bir konumda işaret fişeğini atıp korursak biter ya bizim için. Bu arada kaskları üç
Beyler burada M dört var.
I got supplies.
buldum.
Geldim kanka birazdan.
Güzel loot çıkıyor. Loot arttırılmış yani.
Aynen.
Muhsin var. M yedi var. Ben tamamım ya.
Harbi mi ya? Ben tam arttırılmamış mı acaba diye <laughs> soracaktım da.
Yok güzel.
Vallahi bana müthiş çıktı. Bir tane C lootladım. Kask üç zırh üç, Muhsin altı x dört x her şeyi verdi.
Mosin kar var burada.
Kitim filan da üç. Benzin aldım bir tane. Benzin alabilen alsın. Yeri olmayan almasa da olur. Yani kurmalı kullanmayacak olan benzin almasın.
Ben sniper kullanmıyorum abi.
Burada bir tane daha
<clears throat> sekizim var.
Marked a location.
Muhsin var. İşaretledim.
sekiz salarım.
İki takıma birden info veriyor. Burada Mosin var yine.
Muhsin'i.
Nerede lan Melih?
<laughs> Melih Nova'da lan, Nova'da amına koyayım.
Ha.
Ben şu an Patigil'e de yayın yapıyorum. <laughs>
<laughs>
Abi yapacak bir şey yok.
Daha iyi, daha iyi. Oğlum hile yapıyoruz biz şu an aslında bence.
<laughs> Tam teaming amına koyayım işte ama mevzu teaming zaten.
Tamam.
Ben şu demir direğe çıkıyorum abi.
Çato buraya girdin mi kanka? Ha, girmişsin.
Girdim girdim kanka. sekiz atacağım, sekiz.
Bilmiyorum, demin birisi M dört işaretlemişti. Onu alan oldu mu?
Aldım kanka ben.
Tamam.
Şuranın içinde işaretlemişsin.
Marked a location.
Aldım aldım ben aldım.
Ona eklenti çıkmadı ya. İki tane tek uzatılmış var.
Bende de sıfır eklenti.
Eklenti bende de zayıf ya.
Aynen o zaman.
Açılı ve flash hider atabilirim.
I need consumables.
Ya Çato diyorum ki demir direkt tutlayacağım diyorum.
Bracı.
Karşıdan bana koşarak geliyorsun Yeşilçam sahnesi gibi amına koyayım.
Boşta kalmadım açılı.
Vallahi duymadım da hiçbir bok yoktu buraya. Yemin ederim sana bak. İnerken görelim.
Bende de sıfır ya, sıfır.
Hiçbir şey almadım öyle söyleyeyim sana bak.
Abi Çatı hakkında konuşmayacakmışsın.
Ne?
Çatı abi hakkında konuşmayacakmışsın.
Çato abi hakkında konuşmayacağım, Pati ibneti mi söylüyor?
Evet.
Lan Pati! Kardeşim! Kim hakkında konuşacağım yalnız ben karar veririm. Sen kendi barışçı mı sandın herkesi yöneteceksin göt?
<laughs>
Tamam abi.
Aa bura gel gel sekiz vereyim sana.
Tamam abi, söylemiyorum söylemiyorum. Abi seni çok öpüyormuş.
Ee, aleykümselam abi, ben de.
Bura, bura sekiz.
Çok öpüyormuş seni.
Bak sende miydi?
Kanka altı atayım o zaman, gel gel al altıyı.
Değil mi?
Oo altıyı alırım.
Tamamdır.
Çünkü var bende scope, hiç şey yapmadım da. Biz bir araç bulmamız lazım ya.
Eh, şöyle.
Burada
Ya şurada bir motor var, bir de McLaren var ya. Bakayım bir araç.
O güzel, okey, olur olur.
şuranın arkasında bir tane buggy vardı. İnerken görmüştüm.
Tamam, üç araç.
Olur olur yeriz.
Bence yavaştan gidelim. Şu yol üstündeki de bir iki evde dururuz.
Ya bu
Lootumuz çok kötü bu arada.
Abi yapacak
Bastı mı lan?
loot mu?
bir şey yok.
Bu.
Nova adamlarda arka tarafı falan lootlamadınız mı, fabrika falan?
Gel abi atayım ben sana.
Lootladık.
Yani full, full lootladık kanka, hiçbir şey yok.
E, e, yapacak hiçbir şey yok abi.
Yo, daha farklı bir tane daha buldum, onu aldım.
<laughs> Bu kadar çıktı. Olmadı fişeğe gidip yapıştırırız ya.
Aynen.
Bura ben al, ben
Aynen aynen. Var ya. Gidelim onu atalım.
Yok yok.
Aynen bir şeyi direkt atalım.
Nerede atalım? Şeyi direkt alana girelim. Şurada bir yerde atalım bak.
Bence soldaki köprüden
Hemen ilk, ilk yerde kafana
Bence de bence de.
çıkalım diyordum da
göre bir.
Değil mi?
sağdan mı çıkacaksınız?
Bence sağdan çıkmak daha mantıklı.
Kanka sol onlarda ama.
Sol ya.
Tamam geldim abi. Çato pinkin var mı? Gözüküyor mu sende sıkıntı? Sürerken aracı geriye falan atıyor mu?
Yok kanka. Hiçbir şey yok.
Dördü alan yoksa alabilirim bu arada.
Temiz.
Bende hiç stabil değil ping ya.
Allah Allah.
Dördü mü?
Ama
Melih valizden çık Melih.
Almadım abi, uzatılmış atmışsın sadece.
lan Melih'e loot falan atmayın lan, bilmez lan o.
Ben şu buggy'de ineyim, sen bununla devam et.
Tamam. Tamamdır. Ben direkt bir şey atıyorum kanka alana girip bir yerde.
Ya geliriz geliriz.
Sağ tarafta atak var.
Milita'da bizimkiler var zaten.
Basarlarsa.
Shelter'ın üstünde atarız köşede.
Aynen.
Hemen alan kapanmadan oraya varırsak.
Aynen aynen.
<coughs> Biz de belki shelter'ın altını lootlarız biraz ya.
Aynen, o hangarda falan atabiliriz aslında bir şey. Allah ne oluyor?
Hı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pink'ten kastettiğim buydu işte adam.
İyi, vallahi var ya.
Adam uç, önümde öyle bir drift attı ki.
Aynen öyle yemin.
Ha solda bir araç var ama desenli bizden herhalde.
Beyler bende hiç boost yokmuş ya.
Bizden bizden ya. Sıkmak yasak zaten ilk circle abi.
Aynen.
Öyle mi?
Yasak sıkmak.
Aynen aynen. Şimdi burayı lootlamayalım, bize söverler. Hemen hızlıca geçelim. Adamlara milita git dedik. Belki şu üst tarafta çatı seni atarım. İki tane ev var orada. Layıkıyla lootlarsın kanka.
Tamam kanka.
Şu evlerde seni atıyorum çatı.
Tamam okey.
Aa araç var lan. Onlar bizden mi?
Bura bizde
Çoktan
Bizdendir.
zaten gelmiş olamazlar.
Yok yok, değil.
lootlamış abi bizden.
Kanka şu tepeye mi diyorsun?
Değilmiş yok.
üç yüz yirmi beş tepe.
Yani şurada atalım diyorum. Biz de aşağıyı
Yeter kafam.
Bence hangar mantıklı gibi.
lootlarız da. Yalnız aşağıda da bizimkiler var lootlam.
Aslında aşağıdaki
Buggy ile gelmişler buraya. Şu evlerin orada da atabiliriz. Sen istediğin yerde at ya, biz buralardayız.
Tamam. Tamamdır.
Benim zaten kaskım zırhım var, çok bir şeye ihtiyacım yok işaret şeyine.
Drop'u alsaydık. Drop atacak da nereye attı acaba?
Shelter'dalar şu an. Shelter tarafındalar.
Oğlum hiçbir şey yok.
Aa, flare gun buldum.
Oo çok iyi, yapıştır abi, yapıştır yapıştır yapıştır.
İnşallah bunun çatısına düşmez bu ya.
Alırız ya.
Şöyle biraz daha ilerle.
<laughs> Uçak planör bulur yine alırız.
Bendeki şansa düşer kesin oraya.
Hemen Barış abi attı herhalde.
Beyler boost var mı ya? Gelip alacağım. Sıfır boost bende.
Gelmeyin lan, biz atmadık, rakip attı, rakip attı.
Ha, rakip atmış.
<laughs>
Rakip attı, biz atmadık, biz atmadık işaret şeyini. Yaklaşmayın ha, öldürürler, yemin ediyorum öldürürler.
Bak rakip doğru söylüyor. Rakibin attığı da var. Shelter tepe rakip var.
Lan oğlum bunlar var yam yam amına koyayım, yam yam.
Shelter'ın aşağısındaki evlerde bizimki.
Bunlara yaklaşırsak bizi sikerler amına. Lan Allah sizi kahretmiş. altmış kare drop yedik diye drop mu yazıyorsunuz? Kaç gündür yayın yapamıyorsun. Ben buna şükür.
Böyle ilk alan daralacak takımlarla beraber yan yana olalım bence bizim takım.
Kanka arkadaki fişeği bırakasım yok ya.
Evet evet, kapılar açık.
Adamlar da fişek atmış bu arada. Pochinki'den fişek atmışlar.
Seni bedelin yanına bırakayım. Sen bedelle takıl, ben geri döneceğim en onun yanına.
Tamam. Sağ tarafta da fişek var, şu tarafta.
Araç geldi
Get in the car.
Aynen şu iki yüz altmış aynen sizin oraya araç geldi ama desenli bizden iki yüz altmış Pochinki fişek var.
bu arada.
İlk alan kapandı. Fight serbest artık.
Değil mi?
E ne, ne gelirse al, bırakma orada loot mut bırakma onlara.
<laughs> Gelme. Sıkayım mı bunu? <laughs> Gitsinler.
Sıkma da yani loot mut bırakma ha. Ben yetişeceğim şimdi sana da.
Tamam. Döndüler döndüler tamam döndüler. Sıkıntı yok.
Kanka neyi alıyorsun? Ne almıyorsun?
Hiçbir şey almıyorum. Groza M K kanka al. Çek.
Groza
Oo.
Groza'yı çektim abi, lazım değilse aldım.
Şaka abi, ben de M K'yı aldım.
Tamamdır.
Ben ş- abi siz ikiniz
Beyler
Yanağınıza koyarım.
takılın burada araçla.
boost varsa boost atsanıza. Bırak, bırak, boost var mı kanka? Boost hiç boostum yok.
Kanka Çato sen burada takıl. Ben onun yanına geçiyordum. İki
Okey abi.
Bırak boost var mı boost?
iki takılalım.
Boost var mı boost?
Kanka bir tane ağrı kesicim var ya.
Gel gel gel. Gel kanka. Bir
Başka
Tamam aldım
tane var al.
hiçbir şey yok.
aldım aldım.
Al.
Tamam aldım buradan.
Bende de bir tane var, al senin olsun al.
Araba geldi bak şuraya desensiz araba geldi.
Marked a location.
Desensiz araba sıkabilir ha, dikkat.
Kanka bize burada oynayabilirler. Çıkalım zaten burada. Gel yanlarına gidelim.
Kanka gel atla.
Gel gel bizim yanımıza gel.
Almadılar.
Alalım bu arabayı da. Neyse abi.
Tek araba gidelim ya.
Aynen aynen.
Geldim kanka, geldim kanka. Lootla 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 hemen lootla. Kan emiciler gelmeden lootla.
Geldiler de beni görünce kaçtılar. Valla bende M yirmi dört var. A V M istiyorsan adrenalin var.
Allah A V M bırakılır mı baba?
Başka ne çıktı oradan? Sniper
Aldım.
Bende scope yok zaten ya.
istiyorsan burada.
Oo kasıyor.
Beyler bak adamlar geldi gördüm, net gördüm yani.
M G üç var istiyorsan. Ben alayım mı lan M G üçü?
Kanka almıyorsan alacağım.
Ben, bence alma. Aa, biri geldi.
Ben...
Bu hangarın arkası.
Kim geldi lan?
Ha, bizden bizden. Ha.
Lan hemen loot'u çekin, hemen loot'u çekin. Kanını emerler loot'un, yemin ediyorum.
<laughs> Bak bak geldiler. <laughs>
Abi bir dakika git lazer olalım hocam.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Çık lan çık, uzaklaş buradan, uzaklaş. Ama kan emicileri.
Bizi de almasın abi. E, o diğer buggy'yi de alın aslında. Mantıklı olur almak. Bu arada nereye gideceğiz?
Bence gitme abi o tarafa doğru. Hafif buralarda takımı toplamaya çalışalım. Pati ne yapıyorsunuz siz?
Koçinki'deyiz.
Pochinki'de misiniz?
Ha.
Aha.
Oğlum Pochinki sıkıntı ha.
Aha patladı bir takım.
Yakında mı?
Patladı.
Yo. Yok ki.
Barış abi sen istersen ona geç.
Tamam ben ona geçiyorum abi.
Çünkü arkada olmak çok mantıklı değil.
Geldim.
Nereye gidiyoruz?
Ha bizimkiler bir takımı temizledi galiba.
Bak şu Rozhok balkonun gerçi bizimkiler nerede fightlıyor?
Ben de şunu alayım. Siz iki devam edin. Ben de şunu alayım.
Vallahi bilmiyorum.
Nerede patladı ile ilgili bilginiz var mı? O takımın.
Yok abi.
Hiçbir bilgim yok kanka.
Sizin gördüğünüz Allah.
Gel abi adrenalin attım.
Desensiz araba neredeydi?
Buralarda bir
Solumuzdaki evde.
Buraya bir aynen bu soldaki sol tarafa doğru bir yer yan geçti yani
yerdeydi.
Ha,
şuradan.
Yol, nereden girelim alana?
Kanka Yasnaya tarafından şurada, şu tara-, şuralara gidebilir miyiz diyeceğim ama almışlar olabilirler ya.
buralar
Kafana göre.
Neredesiniz abi?
boş duruyor bir tık.
Kanka biz şu anda Rodo'da Sukur'un sağ tarafında Yasnaya Polyana arasındayız.
Ha. Toki tarafında var.
Ha önümdeki evde adam var. Ama bizden mi acaba bu? Kıyafetli. Kıyafetli mi?
Nerede abi?
Bizden kıyafetli ya.
O ev güzel bir ev abi.
Sol taraf.
Aa
Adam vardı bir. O iki kişi.
Türk bayrağı vardı adamın.
Onda var ya.
Onlar nerede fight diyor acaba ya?
Nerede fight diyor bir öğrenmek lazım ya.
Nasıl bilgi alacağız ki?
Dur abi. Kanka Bedel sen bir sürsene, ben bir bakayım.
Tamam gel gel aldım aracı.
Adam nerede bir sorayım ya. Kimler fight diyor? Sub-Zero Gil.
Bir tanesi Barış abiyle atmış, bir tanesi
Savcı abi şimdi.
Abi nerede
ne ben?
Neredeyiz?
sıkıntı nerede?
Shooting Range'in altı.
O Rozhok'un yukarıdaki balkonlu ev var ya.
Tamam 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 tamam. Abi Shooting Range'in oraya gidiyoruz.
Bizden değil bu arada şu anki fişek.
Pink mi?
Şimdi.
Ee, Shooting Range'in orada kapışmışlar takım. Ee, bizim takımı bitiriyorlar abi.
Aa bitirdiler bitirdiler.
Bizim takım bitirdiler.
İşaret şeyi onların mı?
Oo bitirdiler.
Eno gel abi, çato gel.
Geliyorum.
Arkanızda var.
Bizden değil değil mi?
Fişek bizden bizden.
Abi bizden mi?
Abi gelin Shooting Range'in oraya gidiyoruz. Herkes gelsin. Kanka yavaş git yine de. Bizim takımı katlettiler çünkü büyük ihtimalle.
Kanka verdim sana. Verdim sana kanka. Verdim sana. Al sen, benzin basacağım. Bırak.
Bas abi.
Basıyorum.
Ama bizim diğer ekipler de gelseydi o tarafa bari.
Gelecekler gelecekler. Fatih gelsinler artık ya. Shooting Range'in altı. Benzinliğin oradayız. Biz benzinin oraya gelsinler abi.
Neredesiniz şu an?
Abi Shooting Range'e varmak üzereyiz. Siz fight diyor musunuz hala?
Aldılar abi, yukarıda tuttular bizi.
Nerede?
Rozhok tepesi var ya, balkonlu tepedeki ev.
Tamam.
orada
Ha, benim ben işaretlediğim yer ya. Kanka şurada var bak, şura var ya, şura. Bura.
Aa.
İşaretledim.
Uzaktan bir bakalım, A V M'miz M yirmi dördümüz var.
sekiz vardı, alsaydın onu.
Var bende sekiz var.
Var mı? Tamam.
sekiz fazla mıydı? Tüh. Neyse.
Yok, bir tane sekiz var diyordu ya biri. Onu diyorum.
He he.
Oo, bura gördüm, sağdalar. Ama
Ha, sağda bir şey, sağda bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Bizimkiler burada.
Ha, patlamış orada.
Ha sıkıyor. Al sıkıyor.
Bizimkiler, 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 bizimkiler. Kafasına göre çıkıyor. Ne sıkıyor ama?
Abi bu tarafta da ses var ha.
Abi bir görürsek sağlam olacak da. Tam olarak nerede bilmiyoruz.
Tahminimce şu evdeler ya.
Aracı bırakmayalım araçları ya. Araçlara geri dönelim abi.
Geldim.
Baskılayalım o tarafa doğru, sıkıştıralım köşede de. Hyper sen önden bir bakabilirsin aslında bizim bir tık önümüzden.
Olur.
Bak abi. Görürsen hiç yaklaşma.
Tamam.
Bizim ekipler burada ama öne mi geçtiler?
Benim önümde giden bizden birileri var.
Onlar onlara basacak mı acaba? Oynayacaklar mı? Geri mi duracaklar?
Orada adam-
Kanka net info, net info veriyorum. Tepe dolu.
Marked a location.
iki yüz seksen tepe.
Ama desenli araç.
Buradan, buradan gidemeyiz abi.
Yok yok, desenli mi o? Desensiz ya.
Desensiz mi?
Bakıyorum bir daha.
Buradan gidemeyiz. Daha genişten almamız lazım o zaman.
Aynen Toros, kırmızı Toros ya. Kırmızı Toros.
Bakalım da gösterecekler mi acaba? Verecekler mi?
Kanka desenli Uaz da var orada. Bizimkiler olmuş olabilir. Bir altta da desenli Uaz var.
Orada bir fight dönmüş mutlaka. Falan.
Çatıda adam var, gördüm çatıda. Bize sıkıyorlar. Tamam, bunlar yabancı.
Çık abi, çık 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 çık.
Kanka sol var, dikkat et. Biraz solun var bak.
Araç skinli gibi.
iki yüz on, iki yüz on var.
Gördüm abi, gördüm. Hepsi açıkta. Ee, sıkabildiğinizde sıkın.
Bilmiyorum ki.
Onlar dört kişi. Gelin abi, bak buradayız map'te. Bak buradayız bak. Shooting range'in hemen altı. Yargı.
Aa, tepede bizimkilerle fightlıyorlarmış.
Hepsi.
Ben göstermiyorum bura.
Çatıda da.
Tam yerlerindeki göremedim ama.
Aldım bir tanesini, ayıkladım abi.
Oo.
Çok iyisin, çok iyisin.
Çatı. Beni alabilecek misin?
Geldim kanka, geldim kanka.
Yardıma ihtiyacımız var.
Boost var mı acaba fazla?
Kanka çatı gördüm.
Al.
Ama senin solun var ya.
Attım kanka.
Sen...
Sağımı tutarsanız solu ben çok fena darlarım buradan.
Sağ
Sağım
Kanka sağ nerede biliyor
biz.
sıkıntı.
musun? Bura bak, sana tam info veriyorum. Senin sağında kaya var ya. Onun arkasında bir var, çatı iki var.
Soldaki kayada da var. Soldaki var ya, iki yüz ondaki kaya. Onun arkasında da bir adam var. Oradan ben birini ayıkladım, çektim aradan.
Dur şu diğer aracı çekiyorum. Çekiyorum abi.
Siz şu an tam nerede dağıldığını bilmiyorum ama sağdan bir tık yaklaşıksanız üstünde olursunuz. Ben şu an high ground olarak biraz aşağıdayım.
Kanka ben seni bırakıp gitmek istemiyorum. Ben arabaya binip sağa gidebilirim aslında ama burada bir şey olursa, çünkü senin solun da var. Bayılırsam bu defa alamam diye bekliyorum burada.
Bizi biliyorlar.
Bana sağım çok fena sıkıyor da
Biliyorlar.
Aynen.
solum sıkıntı. Sağı tutarsanız ben solu bir şekilde ayıklarım.
Oo.
Gidiyorum.
Ama sağım çok sıkıntı.
Kanka çatı dört. Çatı net info dört. Yani sol çatı iki, harikasın.
Oy, aldım kayayı da aldım oradaki sol kayayı.
Helal kanka.
Sağ kaya var abi.
Bunlarda niye Türk bayrağı var ya?
Oha, oha.
Çatı o yüzden göstermem kanka. Dur bekle, sana çıkacağım geri.
Birini daha ayıkladım, birini daha bitirdim abi.
Harikasın.
Çok güzel.
Çok iyi, çok iyi,
Çok
Şimdi
çok iyi, çok iyi.
güzelsin.
sizin oradan sağ tarafı iyice iyice bezdirmeniz lazım yani. İyice bezdirirseniz, bu arada boost'u iptal abi, boostumuz kalmadı. Bastılar mı orada bizimkiler?
Kanka yok yok buradan hiç.
Ee, tamam. Sol bende dediğim gibi. Sağ aldığınız sürece ben soldan indireceğim gördüğümü.
Abi biz en sağlarını oynarız ama orada iki kişi kalabiliriz yani.
Tamam.
Ne olur bilmiyorum.
Üç değil misiniz abi? Çatı?
Buradayım, buradayım.
Yok kanka ben senin bir arkandayım.
Yok.
Ben
Tamam. Bir arkamda dur. Ben buradan gördükçe tek tek ayıklayacağım kanka.
Abi sağda bizimkiler var.
ha, ben göstermiyorum bile. Benim ben burada sadece sana supportum. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum sana.
Çato sağda bizimkiler var kanka.
Tamam.
Kanka geldim, geldim, geldim.
Lan sıkma sıkma. Bana sıkıyor. Biz de onların bir sağına dönebiliriz. Gel.
Şu an bekliyorum ama evden büyük ihtimalle beni darlıyorlar ya. Orada fight mı oluyor?
Kanka sana net info veriyorum bak.
Kanka geri döndüm ben. Burası temizlendi sanki. Bir tık üstümüze oynamamız lazım.
Gel, durdular orada, durdular.
Gel abi.
Kanka bak kır, e, çatı var ya şey a,
Durduklarını gördüm.
Çato
bak tam söyleyeyim.
Görüyorum.
önümüz dolu olabilir kanka burası.
Çatıyı görüyorum ya.
Kulübü Bakalım.
Uzak da var bu arada da.
Tam burada temiz gibi.
Ha bunlar bizden.
Buradan
Çok uzakta araç var ya kanka skinli.
Şu, şu, çatı var, çatı var. Bina çatı var.
O skinli araca bizden olmayan binerse kafasını alırım.
Evet evet evet. Harika. <laughs> Helal.
Gel abi sık ona da. Bitirmeye oyna.
Bende de öyle.
Bitiriyorum abi, onu da ayıklayacağım.
Kanka cover'dayım, cover'dayım, dikkatli gel.
hadi.
Cover'dayım, dikkatli gel. Arkandayım. Sis atıp gelebilirsin. yirmi metre var ama cover, dikkatli gel.
Gelmek istemiyorum abi, ayıklamak istiyorum bunları ya.
Kanka baygınım, arkandayım.
Ba Aa. Tamam bir saniye bekleteceğim seni.
Oo.
Tamam bekle, hiç acele etme.
Çatı yaşıyor mu lan?
Sis
Bizimkiler orada
Yaşıyorum, yaşıyorum,
at gel.
bastı galiba abi.
yaşıyorum.
Evden evden.
Döndüm sana.
Aynen.
Tamam.
Bizim skinli araca binecekti. Kanka ev çıkmıyor. Bir, bir hareket etsene. Şaka mı bu?
Israrla o evlere veriyorlar.
Şaka mı bu ya?
Hah tamam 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 buldum.
Tamam çıktı.
A V M sal abo mu?
Sağ tepede.
Salar mıyım amına koyayım? A V M bizim ekmeğimiz
Yakıt
Bir şey değil mi?
ya.
basıyorum. Abi basıyorum ben.
Kanka
Sağ tepede bizimkiler mi var şurada?
sol tepede bir tane vardı bizden olmayan adam. O da bizimkiler bastı bu arada onları. Evi oynuyorlar. Evi darlamamız lazım bizim de. Gelsene.
Kim? En son sanırsam ya.
Yavaştan gel.
Emin değilim ama.
Abi bir takım kalmadı mı bunlardan da?
Yavaştan gel.
Evet evet. En son galiba.
Ev sonsa yavaştan gel.
Aynen Barış abiler de orayı darlıyor.
Etrafını sar gel abi. Gel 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 gel.
Kanka ben buradan bak.
Gördüm adamı. Pencereden beyitliyor da.
Kırmızıda kimse var mı acaba? Kafalayabiliriz kırmızıya.
Aynen.
Evet ya, gelsene kanka.
Kanka gel kırmızıya kafa atalım biz.
Gel arkandayım.
Oy.
Çatı, çatıdan doğru fantezi bir şeyler yaparız.
Abi görüyorum adamı. Aldım onu. Bas abi bas bas bas
Aynen. <laughs>
Burada burada.
eve bas.
Kanka candayım.
Dikkatli olun.
Bas eve. Bas.
Chelsea var, Hyper'ın Chelsea var.
Bas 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 bas. Bas bas.
Burada, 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 burada.
Bas bas bas. Bas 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 bas.
Burada kanka sağında, sağında, sağında. Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum.
Geliyor killer bas. Bombalı abi bombalı evi.
Oynuyorlar.
Bas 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 bas.
Kanka canımı basacağım çatı.
Aa.
Geliyorum ben sana.
Ahmeli.
Ha, gel bana doğru Gel.
Ulan Melih.
Geldin mi kanka? Aldım seni.
Bas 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 bas. Acıma bas. Oy, burada bir tane. Dur oğlum, ne yapıyorsunuz amına?
Biri direkt öldü ama.
Bomba.
Beni niye öldürüyorsunuz ha?
Hatta.
Amına.
<laughs> Ha, ha. Bitti mi lan?
Bana niye
Ne oluyor?
Sessiz patlatıyorsun.
sıkıyorsunuz aga?
Ne oluyor abi?
Bana niye sıkıyorsunuz aga?
Bitti mi lan?
Bitmiş olabilir mi ya?
Yok.
Kaç kişisiniz?
Evin, evin içinde full biz varız.
Oğlum oğlum. Elçisi mi?
Ekip var.
Kaç kişisiniz?
Bunu
Kaç takımı bilgilendirme gelsin abi.
Oğlum ben adam görmedim, bu ne?
on bir kişi şu an. Herkes bir takımını saysın abi.
Bizim takım full abi.
Bizim takım dört.
Bilmiyorum.
Biz üçüz aynen.
Bitti mi maç? Üç müsünüz?
Aynen.
Allah! Kardeşim bitmiş diyorlar. Bitmiş diyorlar.
Kardeş niye sıkıyorsunuz ya?
Bitti diyorlar abi.
Win.
Helal.
Allah!
Oy ne oynamışım be.
Of! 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 Allah!
Irzı kırık ağzı.
Bura ne oynamışsın be bura?
Aa A V M
Ah! Alman mı cacık mı Allah? Kozmik Karınca'dan da öcümü aldığım için
<laughs>
efsane oynadık be. Tam buymuş abi işte, oyun buymuş ya. Of.
Helal.
Pompa ke devam ke. Acımak yok ke. Ulan bizim takım bütün killeri almış amına koyayım. Ulan on kill almışız amına koyayım. Video çıkar bundan ha başkası olsa. Of. Ne oynadık be.
Güzel abi, elinize sağlık.
Güzel de elinize sağlık.
Eline sağlık.
Vallahi herkes elinden geleni yaptı.
Bura biz bu takımı salmasak mı ya?
Yalnız bana A V M vermezseniz bir dahaki maçta sevinirim.
Harbi.
Anladın.
Bura biz bu takımı bırakmamalıyız bence bura.
Kanka bırakmasak da yargı, bıraksak da yargı. Hiç sıkıntı yok.
Abi bir şey diyeceğim, utanmıyor musun?
Ben işin eğlence kısmındayım. <laughs> Lan oğlum ben sana mı attım?
Beni niye bombayla bitiriyorsun?
Ben adamı A V M çektim. Bomba salladım. Sen içeride ne işin var orada? Bomba var yani.
Biz onları finishlemeye girdik işte, hepsini bitirelim diye bastık dedim ya.
Oğlum başka adam yokmuş ki, direkt ölmüş zaten, o son adammış. Ay canım cacık çekti. Nasıl cacık çekti canım? Buradan karıma sesleniyorum. Karım dedi ki yine yenileceksiniz zaten dedi. Al sana show, al sana
Hayda.
Yani yenge seni hiç tanımamış ya.
business.
Ama demek ki A V M alacağını düşünmemiş kanka.
Abi. Kanka A V M'yi salacağım dedi ya orada.
<laughs> O soldaki soldaki araba ar
Ananı sikeyim dedim.
<laughs>
kimdi ya? Ar Türk bayraklı Türk bayraklı kimdi ya?
Lan kimi görsem tek, kimi görsem tek.
Ka
Body atıyorum, body'ye de tek gidiyor anasını satayım. Hani öyle bir silah ya abi. Çok efsane silah ya. Çok iyiydi.
Mükemmeldi ya. O da geldi mi?
Dur bakayım, takım bire geçiyorlar, bir geçelim.
Ay yukarıdalar. Aynen.
Çekiyorum. Çekiyorum kadroları.
Allah, çekiliş mi var, nerede?
Ek- ekranı verdim.
Ekranı göremiyorum. Hah, şimdi gördüm.
Evet, ekranı.
Tamam.